Merhaba değerli arkadaşlar. Niçin yaratıldık? İzleyicilerimizin bir kısmından şu tip sorular geliyor. Evrendeki bilimsel kurallara ve işleyişe dikkat edince şunu fark ediyorum. Her bir kural diğer kurallarla uyumlu. Belli ki tek elden yaratılmış bir düzen ve sistem var. Bu noktada şu soru aklıma geliyor. Yaratıcı evreni ve içindeki biz insanları neden yarattı? Bizlerden ne istiyor? Arkadaşlar, bu sorunun cevabını birkaç yönüyle birlikte düşünelim isterseniz. Yaratıcı, gerçekleri kavrayabilmemiz için biz insanlara kıyaslayabilme özelliği vermiştir. O zaman gelin dünyadaki bazı ünlü insanların eserleriyle ilgili beklentileri üzerine düşünelim. Daha sonra da bu beklentilerle evrenin yaratılış nedenleri arasında benzerlikler kurmaya çalışalım. Örneğin ilk motorlu uçağı Wright kardeşler icat etmiştir. Gökyüzünde uçmayı hayal eden bu iki kardeş defalarca yapılan deneyler sonucunda ilk motorlu uçağı yapmışlardır. Bu iki mucit kardeşin yapmış olduğu ilk motorlu uçak yaklaşık olarak yüz yirmi metre uçmuş ve havada on iki saniye boyunca kalmıştır. Başarılı bir şekilde yere iniş yaptıktan sonra insanlık açısından en önemli buluşlardan biri olan uçağı icat ettiklerini açıklamışlardır. Bu çalışmalarını bütün dünyaya büyük bir keyifle bildirmiş ve başarılı icatlarıyla tanınmak istemişlerdir. Yine tasarladığı binalarıyla çağdaş mimarinin en önemli eserleri arasında yer almış olan Frank Gehry, Kanada doğumlu bir mimardır. Çoğu zaman sıra dışı parçalardan oluşmuş hissi veren binaları sonsuz bir hayal gücünün ürünüdür. Kariyerindeki ilk önemli eseri Santa Monica adlı yapıdır ve bu çalışması Kaliforniya'da kendisi için tasarladığı özel bir mülktür. Frank Gehry'nin hiçbir eseri birbirine benzememesine rağmen imzasını nerede görseniz tanıyabilirsiniz. Ve o da Wright kardeşler gibi çalışmalarının tanınmasını ve beğenilmesini arzu etmiştir. Evet arkadaşlar, şimdi az önce verdiğim örneklerle kıyaslayarak evrenin ve insanın yaratılış hikmetini anlamaya çalışalım. Nasıl ki ilk motorlu uçağı Wright kardeşler yapmış ve kendilerini bu yönleriyle tanıtmak istemişlerse, aynı şekilde Frank Gehry mimari eserleriyle tanınmayı arzu etmişse, yaratıcı da evreni yaratmış ve özellikle de yaratılışındaki harikalıkları tanıyıp anlaması için insanları yaratmıştır. Yarattıklarının en mükemmeli olan insanlardan hem evrendeki eserlerini incelemesini hem de evrenin tefekkür diliyle kendisinin anlaşılmasını istemiştir. Yani bir sanatçı eserleriyle tanınmak istediği gibi yaratıcı da evrendeki yarattıkları aracılığıyla insanlar tarafından tanınmak istemiştir. Demek ki yaratıcı evrendeki eserlerini yaratmış ve bu muhteşem sanatının da insanlar tarafından tanınıp beğenilmesini arzu etmiştir. Ve insanlardan yarattığım evrendeki eserlerimi inceleyin ve bu eserlerin aracılığıyla beni tanıyın isteğinde bulunmuştur. İnsan evren üzerinde düşünerek yaratıcısını anlar ve gönderdiği rehberlerin tavsiyeleri doğrultusunda güzel bir hayat yaşarsa dünya hayatıyla kıyaslanamayacak kadar harika bir başka kalıcı hayatla ödüllendirilecektir. Yaratıcı bazı özellikleriyle insanlar tarafından anlaşılmak istemiş, Böylece insanları evrendeki yaratılışı kavrasın ve kendisine ibadet etsinler diye yaratmıştır. Örneğin insanlara, hatta birçok hayvana şefkat duygusu vermiş, böylece de kendisinin ne kadar sevdiklerine merhamet eden, bağışlayan, onları koruyan, onlara şefkatle yaklaşan bir zat olduğunu anlatmak istemiştir. Yaratıcımız dünyada biz insanlara yiyecekler, zevkler, tatlar, kokular ve harika güzellikler vererek ikram etme ve cömertlik yönünü tanıtmak istemiştir. Ve kendisi eserleriyle tanıtıp tanıttırdığı ve yaşattığı güzellikleri vaat ettiği gelecekteki kalıcı hayatımızda çok çok daha mükemmelleriyle buluşturacağını bizlere anlatmak istiyor. Evrenin yaratılışında dikkat çeken bir uygulama da bazı kavramların zıtlarıyla bildirilmesidir. Örneğin gündüzün geceyle, sıcağın soğukla, tatlının acıyla, tokluğun açlıkla bildirilmesi gibi. Böylece evrene konan zıtlıklarla güzellikleri fark eden insan bu güzellikler karşısında şükretmeyi de öğrenmiş olur. Arkadaşlar, insanın yaratıcısını tanıması için dünya harika bir ortam olarak yaratılmış, evrende her şey ekolojik bir denge içinde yerli yerince yaratılmıştır. Daha önce de sizlere böyle bir ekolojik dengeyi ve hassasiyeti ortaya koyan yaratıcının insanı da mutlak bir adalet çerçevesinde değerlendireceğini anlatmıştım. Biz insanlar da bu çerçevede dünya hayatında evreni doğru okumalı ve anlamalıyız. Evreni anlamaya çalışırken de şunu çok iyi bilmeliyiz. Yaratıcı ihtiyaç duyduğu için bizi yaratmamıştır. O evreni ve biz insanları istediği için yaratmıştır. Muhtaç olduğu için değil. Yine onu anlamamıza ve ona ibadet etmemize de ihtiyacı yoktur. Ama yarattığı evrenin aracılığıyla kendisini tanır ve rehberlerinin yönlendirmesiyle dosdoğru bir hayat yaşarsak cennet hayatında kazanmış oluruz. Ancak arkadaşlar, biz insanlar bazen bu evren yolculuğunda zor anlar da yaşarız. Bazen sevdiğimiz bir insanı kaybederiz. Bazen bir kazada yaralanmış olabiliriz. Hatta bazen de çevremizin boşaldığını ve yalnız kaldığımızı düşünürüz. Böyle zor zamanlarda bazen akıl ve vicdanımıza değil de duygularımızla yorum yaparız. Ve her şeyin bu dünyayla sınırlı olduğunu zannederek niye yaratıldım ki veya keşke yaratılmasaydım gibi yanlış duygulara kapılabiliriz. Aslında zor anlarımızı yanlış yollara savrulmadan yaratıcımıza sığınarak geçirmeliyiz. Daha önce usta kaptan örneğini vermiştim hatırlarsanız. Usta kaptan denizin en fırtınalı anlarında bile aklıyla ve vicdanıyla hareket eder. Gemicilik adına yapılması gerekenleri eksiksiz yerine getirir ve yaratıcısına dua eder. Sonunda dalgalar durur, deniz sakinleşir ve kurtuluş sahiline ulaşırlar. Arkadaşlar, evren yolculuğunda evren kitabını doğru okuyarak yaratılış gayemizi unutmayalım. Lütfen kanalımızı sevdiklerinize paylaşın ve sevgiyle kalın.